Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Duolingo serisine başlıyoruz. İlk videomuzda Duolingo'da İngilizce de temeller biri yapacağız. Evet, bugün yanımda bir konuğum var. Babam.
Merhaba arkadaşlar. Ben Doruk'un babasıyım. Evet, Doruk bugün size öncelikle Duolingo'yu tanıtacak. Sonra da bir örnek oyun oynayacak. Umarım faydalı olur bu video hepinize. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ki Doruk'un abonesi artsın ve böyle eğitici videolar paylaşmaya devam etsin. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Böyle videolar.
Şimdi mikrofonu Doruk'a bırakıyorum. Herkese iyi seyirler.
Evet, babamın da dediği kadarıyla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tabii ki daha çok serinin devamı gelir paylaşırsanız. Ama tabii ki beğenmek ve abone olmak da çok çok önemli. Ha bir de yorum yazarsanız çok önemli. O da çok önemli. Ondan da teşekkür ederim. Tekrardan. Şimdi temeller birden bir oyun yapacağım size. Alıştırmamız var. Zor, zor alıştırmamız var. Alıştırmamız normalde burada 10 puan. Ama ben önceden bir iki kere yaptığım için alıştırmamız 5 puana düştü. Zor alıştırmamız 10 puana çıktı. İstiyorsanız buradan hemen yapalım. Alıştırmamız 5 puan. Normalde zaten arkadaşlar böyle ligler var. Bronz lig, Elmas lig, Safir lig falan filan peşmekeş. Neyse öyle, ben pilav yerim. I eat rice. Evet arkadaşlar, tercümesi.
I am not a woman.
I am not a woman. Ben not olumsuz yani. Ben normalde not'ı koymasa I am a woman, ben bir kadınım. Olumsuz nedir? Ben bir kadın değilim. Evet, buna da hemen kontrol basıyoruz. Aferin diyor bize burada. Şu cümleyi çevir diyor yukarıda zaten. Oğlanın bir gazetesi var. The boy has a newspaper. Evet. The boy possesses a room. The duo owns a paper. Evet, bunlar değil. Birincimiz the boy has a newspaper. Aşk aşk yok mu? Neyse.
Good morning and good night.
Hemen diğerkine geçelim. Good morning and good night. Günaydın ve iyi geceler diyoruz. Kontrolde basıyoruz ve cevabımız doğru çıkıyor. Diğer sorumuz kızlar ve oğlanlar. The girls and the boys. Kızlar ve oğlanlar yer, pardon. The girls and the boys eat. Yani aşkı. Şimdi, girls and boys drink değil. The girls and the boys buraya kadar doğru ama drink içmek. Yemek yemekle alakası yok içmeyin. Hatta zıttı bile önemli. Neyse biz A şıkkını yani birinci işaretliyoruz. Evet, güzeldi. Teşekkürler. Yalnız değil. <laughs> Neyse, buraları okuyabilirsiniz, okumayabilirsiniz. Ben arada okuyorum, arada okumuyorum.
The child drinks water.
The child drinks water diyor. Çocuk su içer. Evet, doğru bir cevap. Arkadaşlar böyle doğru yapıyorsunuz. Bir kere de size nasıl yanlış yaparsınız falan filan onu göstereceğim şimdi. O iyi. Yani böyle atıyorum he is not fine yazarsanız yanlış oluyor.
Is not fine.
Ay, yanlış yaptım. He is a fine. Yani yanlış oluyor. Yanlışı bu normalde he is a fine. Ben size göstermek için sadece yanlış yaptım. Hemen diğerkine geçelim.
He eats a sandwich.
He eats a sandwich. O bir sandviç, pardon. O bir sandviç yer. Ha, üstüne basabilirsiniz böyle tercümesini bilmediğiniz kelimeler için. O he eats bir eats yemek yer yani.
A
Sandviç de sandviç.
sandwich.
Evet. Bu arada yanımda babam da var.
Evet, bütün kelimeleri de basmayın arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar kelimeleri tahmin etmeye çalışın.
Aynen. Öyle dedim ama hepsine basın diye değil yani.
Hı hı.
Ama arkadaşlar zaten zorlara gelince basınca da bir anlamı kalmıyor. Cümleyi kurmanız da çok önemli zorlara gelince. Zorlara gelince zaten cümle kurmak zorlaşıyor. Neyse. Yes
Yes. Is.
is, ay pardon. You yazacaktım.
Is. You.
You is a
Is a
boy.
boy.
Ay pardon.
Boy. A.
Yine yanlış yazdım ya.
I. U.
Ha, he is a boy.
Is a boy.
Süper dedi bana. Thank you.
I am not a girl.
Teşekkürler.
I am not a girl.
I am not a girl. Burada da istiyorsan şu anda dinleyemiyorum diye diyebilirsin. Ben yanlışlıkla bazen elim dokunuyor. Ondan burada da küçük dinleme butonu var.
I am not a girl.
Ya kaplumbağa yazıyor zaten. Orada anlarsınız. Yavaş yavaş söylüyor bakın.
I am not a girl. I am not a girl.
Arkadaşlar bu daha güzel veriyor ama bu yani bunda daha iyi anlayabilirsiniz ama bu daha güzel veriyor sesi.
I am not a girl.
Yani ya, mümkün olduğunca bunu kullanın. Yapı tercih yapamıyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum.
I am not a girl.
I am not a girl.
Not a
Bunu da hemen çevireyim.
girl.
Ben bir kız değilim. Evet. Zaten yazıyor. Anlamda. Sen bir kadınsın ve ben bir oğlanım. You are a, pardon.
U N A
M yazdım.
N A
You are, nerede var? Ha.
R a woman
You are a woman and
and I am a boy.
I am a boy. Böyle diyebiliyorum. Ben zaten öyledir büyük ihtimalle. Bakalım. Evet, böyle.
We eat.
We eat diyor.
We eat. We eat.
Bu da yavaş da dinleyebilirsiniz. Ama ben daha çok şeyleri uzun dinlemeyi tercih ediyorum.
Eat. We eat.
Ama yani zor olanlarda tabii ki yavaş dinleyebilirsiniz. Ben de bazen yavaş dinliyorum. We eat yazıyor burada.
We eat.
Biz yeriz. Biliyor musun? Aynen. Biz yeriz, doğru. O pilav yer. He
He
eats rice.
eats rice.
Evet, mükemmel dedi bana.
A woman and a child.
Teşekkürler.
A woman and a child. And a child.
Arkadaşlar bir dinleyebilir.
A woman and a child.
A woman and a child. Zaten burada rahatlıkla dinleyebiliriz ama bu kafanızı karıştırabilir.
A woman and a child.
Birazcık ayarları değişik söyler misin? Arkadaşlar böyle a woman and a child. Bir kadın ve bir oğlan. Bir çocuk pardon. Kontrole basıyoruz ve doğru çıktı anlamımız. Devam basıyoruz.
The man drinks wine.
Burada da arkadaşlar konuşma butonu. Konuşma butonuna şu anda konuşamıyorum diyorsunuz. Ben bazen yanlışlıkla basıyorum. Olsun, ona mümkün olduğunca basmamaya çalışın. The man drinks wine diyeceksiniz buraya. Ama Türkçesini söylemiyorsunuz. Evet. Evet. Çok güzel böyle oluyor işte.
The drinks, drinks.
Böyle üstüne basabilirsiniz burada ama babam da biraz önce dediği gibi üstüne mümkün olduğunca basmayın.
I am not
Bir daha dinleyelim.
a girl.
I am not a girl. I. Burada da yazıyorsunuz. I am. Türkçesi yok. İngilizcesi değil. Ha, doğru. I am not a girl. Pardon. Not a girl. Yazdık. Evet. Ben bir kız değilim. Tercümesi de zaten.
The man drinks milk.
Buraya da söylüyorsunuz tekrardan. Evet, adam süt içer zaten anlamda aşağıda gözüküyor. Burada bize Duolingo teşekkür ederim.
A woman and a child.
A woman and a child. A woman.
A woman and a child.
Pardon.
A woman and a child.
Evet, child. Dur yazdım ben. Evet. Bir kadın ve bir çocuk tercümesi de aşağıda göründüğü gibi.
She is not a girl.
She is not a girl diyeceğim şimdi. Bak is'i söyleyememişim mesela. Arkadaşlar burada da yeşil yanıyor bu arada. Geçmeden önce bunu da söyleyeyim. Yeşil yanıyor söyleyebildiklerinizde is'i ben söyleyememişim.
She drinks coffee.
Hemen konuşalım. Güzel. <laughs> Anlamı o kahve içer. O iyi. He is fine.
Is fine.
Arkadaşlar bunu yanlış yapmıştım. Şimdi tekrardan size karşınıza gelebiliyor bazı yerlerde. Ve bunun da cevabını yaptık. Arkadaşlar burada bu arada arkadaşlar bölümü de var. Ben bu arada günlük serimiz de var. Günlük seriyi de buradan değiştiriyoruz zaten. 24 puan yapmışım. 50 puan var. Burada da bu arada şeyler var. Neden ona? Hikayeler. Ben iki tane kalmıştı. Bu arada arkadaşlar burada da ayarlar kısmı var. Hemen ayarlar kısmından size göstereyim. Günlük hedef düzenleye basıyorsunuz buradan. Çılgın 30 diye 40 diye biliyorum. Orta ne? Orta 20. Rahat da 10 diye biliyorum. Ben çılgındayım. 20 ay 50 puan. Bitti diyoruz bunu.
Her gün 50 puan yapması lazım arkadaşlar.
Her gün 50 puan yapmam lazım zaten. Onu da dedik. Arkadaşlar bu arada burada şeyim var. Takip edilenlerim. Serkan babam. <laughs> Takipçiler. Beni takip edenler, benim takip ettiğim bunlar. Ben daha fazla, bu benim diğer hesaplarım. Bu bir ara annem yapıyordu. Bu benim diğer hesabım. Bu teyzem. Takipçiler. Oha çok işte. Aa, bu Fikret abim. Bir ara da yapıyordu. Neyse. Arkadaşlar. Buradan da bu arada seri dondurmasını alabilirsiniz. Bak mesela ben bunu alayım hemen. Mücevherinizle de 7 günlük bir seri yakalayabilirsiniz. Yakalarsanız 50 taş iddiayına 2'ye kadar. Yani 100 taş veriyor diye biliyorum size. Yok, 50 taş veriyor diye. Evet, 50 taş veriyor size. 100 taş veriyor ama 50 taş aldığı için 50 taşa düşüyor. Buraya da seri dondurmanızı alabiliyorsunuz. Burada da Duolingo Plus var. Bu da yani 2 hafta ücretsiz ama paralı. Bunlar benim şeylerim. Mesela bunu giyebiliyorum, çıkarabiliyorum, giyebiliyorum, çıkarabiliyorum, giyebiliyorum, çıkarabiliyorum. Hemen bunu giydim. Evet arkadaşlar, burada da puan sıralamamız var. Arkadaşlar, burada da dil öğrenmelerimiz var.
Buradaki başka diller de var burada.
Aynen.
Arkadaşlar başka videolarda başka diller de gelebilir. Seri olarak devam edecek bu dediğim gibi videonun başında. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Başka içeriklerde, başka serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.